Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ilk gün sizlere yaptığım yapıları göstermek istiyorum. Çok tuhaf bir şey yaptım. Görmeye, görmeye hazır mısınız arkadaşlar? Görmek istiyorsanız üç, iki, bir. Tada! Arkadaşlar ben sizlere yokken, yani video çekmezken uzun bir süre sonra, iki hafta sonra video çekmeye karar verdim. Ve şu güzel ortamı yapmaya karar verdim. Bunu da yaptım ve sizlere göstermek istiyorum. Size daha bitirmedim tabi. Bunları aslında ne yapacağımı bilmiyorum aslında. Sizlere bırakmak istiyorum aslında. Ne yapsam bilemiyorum. Üst katı da dümdüz bir yer yapayım veya şuraya bir tane ev yapayım, gözlem evi olabilir veya köprü yapabilirim. Köprü olabilir bence. Ne düşünüyorsunuz? Bence buraya bir köprü yapmayı hak ediyor ev. Öyle. Veya buraya bir aa, sur çekebiliriz. Evet. Surumuzu, surumuzu buradan çekebiliriz. Ben gördüğünüz gibi bir sur yaptım. Gördüğünüz bayağı büyük bir yer kaplıyor. Evet. Gördüğünüz gibi tam şuradan döndürdüm. Göleti boş bıraktım. Ve buraya doğru geliyor. Gördüğünüz gibi. Ve şurada da tatlış bir ev yaptım. Burasında koyunlarımı koyacağım. <laughs> Yaptım. Köylü falan getireceğim. Köylü buldum. Böyle. Burası da güzel yani bence. Burasını da köylülere koyarım yine. Falan koyarım. Burası trade, trade yeri. Ve böyle işte arkadaşlar. Ben yolunu geniş, genişlettim ve geliştirdim. Daha güzel oldu bence. Ve burayı bir şey yapmadım açıkçası. Burasında pek fazla yapacak bir şey bulamadım. Bence burası da böyle yani. Bayağı bir gelişme oldu. Gördüğünüz gibi. Köprü elten videoda yapmıştım. Burasının altını düzenlemeye başarım son elimdekilerle. Bayağı bir zorlandım buraya yaparken. Neyse onu geçtim. Buradaki üç tane katımı bitirdim. Sonra en alttaki yere de birazcık şey yaptım. Şurasına odun ekledim. Daha bir güzel oldu. Bence daha güzel olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, bir tane daha gelişmem var arkadaşlar. Şimdi sizlere hemen göstermek istiyorum. Bundan önce daha güzel bir şey yapacağım size. Aa, kaydımız da açıkmış bu arada. Ona baktım. Kusura bakmayın. Umarım oynatmaz. Okey. Atmadı. Ee, aslında ben burayı bilerek karanlık yaptım. Çünkü karanlıkta cidden, ciddi anlamda güzel gözüküyor. Ee, nasıl diyeyim? Karanlıkta çok daha şey gözüküyor yani. Böyle bir imparatorlukmuş. Böyle bir yani bir yerin bir varlığını hissettiriyor yani. Böyleydi. Bu bölümde sizlere bunu gösterdim. Bundan sonra arkadaşlar bir şey yapacağım. Ee, Creative'de Creative <laughs> nasıl söyleyeyim?
Creative'de buraya de- yapmaya devam edeceğim. Çünkü ben burasında pek fazla yapacak bir şey bulamadım. En sonunda Creative moda geçmeyi başardım. Şu elimdeki şeyleri de görüyorsunuz. Bunlar da son kalan şeylerdi. Bunları artık kullanamayacağım. Üzgünüm. Ama hiçbir şekilde elime şey almayacağım arkadaşlar. Sizlere söz veriyorum. Herhangi bir e, mesela şuradan gidip de mesela şuradan işlevsel bloklara geleyim de bunu alayım da bunu buraya koyayım da böyle bir şey yok arkadaşlar. Bütün her şeyi sadece e, yaşadığım yani bu alanlara koyacağım. Bundan sonra böyle böylesi bence daha güzel olacağını düşünüyorum. Yani daha güzel bir daha güzel bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Umarım da böyledir. Size, sizleri de merak ediyorum açıkçası ne düşünüyorsunuz bu yaptığım yapılar hakkında. Ee, bunu geçtim. Yaptığım soruların şeyini ben bayağı bir beğendim açıkçası. Bayağı bir şey gözüküyor açıkçası, böyle bir modern gözüküyor. Yani modern değil de böyle şey gibi. Çin Seddi gibi gözüküyor böyle. Nasıl diyeyim yani. Böyle birazcık şey gibi. Kötü gözüküyor ama yine de iyi yani. Ben bir time set day çekeyim. Time set day. Tamamdır. Şimdi daha güzel bir çalışma ortamını elde edebileceğim. Umuyorum ki böyledir. Bunları e, şöyle güçlendireceğim. Birazcık da içeri doğru olsun. Şöyle. Buraya toprak ekleriz. Burası bayağı bir güzel olacak yani. Anlatamayacağım kadar güzel olacak. Ben bayağı bir beğendim açıkçası. Tamamdır. Burasını da hatta şöyle bir çıkış yeri ekleyelim böyle arkadaşlar. Böyle mis gibi bir çıkış yerimiz de olsun. Şöyle alt kısımları bir şey yapacağım. Lan örümcek çıktı buraya. İn lan aşağıya. Ha, görmedim. Ha. Ne yapıyorsun? Buraya çıktı galiba. Burasında kalacak. <laughs> Neyse onu geçelim. Biz buraya devam edelim. Buradaki şeyi bilmediğim yeri yapacağım. Burası, ben burasına pek fazla gelmiyorum açıkçası. Yalan söylemeyeyim. Pek fazla burayla ilgilenmiyorum. Lan vallahi korktum bak. Yemin ediyorum korktum. Lan buradan. Bak bak kaçtı bir de. Trollüyor beni ya. Yemin ediyorum kalp krizi yaşayacağım arkadaşlar ben bir gün <laughs> video çekerken sizlere böyle kalp krizinden böyle öleceğim öyle. Arkadaşlar ölüyorum, ölüyorum yardım edin diye. Umarım öyle bir şey olmaz. Neyse ben bir merdiven alayım şuradan. Veya yontulmuş kitaplıkla bir dekorasyon yapayım mı ki ben? Veya buraya nedir şey yapayım. Aynı yere çıkıyor ama pek bir şey yok. Ya kıralım ya, ne yapalım? Çok fazla bilmiyorum ki ben ne yapacağım. Bence burayı kıralım arkadaşlar. Bence de kıralım ya. Çünkü şurasındaki ortamla hiç bence uyum sağlamıyor. Sanki böyle şeyden gelmiş gibi. Yok, yokluktan gelmiş gibi böyle bir anda çıkmış ortaya falan da. Öyle yani, bence bir kıralım burayı artık yani.
Daha güzel şeyler yapılmayı hak ediyor burası, eminim ki. Kuruyorum obsidyenleri de. Ben burayı yaparken bayağı bir eğlenmiştim. Bayağı bir içinde bir his vardı ama artık yani olmayacağını düşünüyorum. Böylesi daha iyi olacağını düşünüyorum. Şöyle burayı da bir genişletelim. Şöyle bir genişletelim hocam. Bunu söyleyen beri de Creative'de oynamıyordum böyle. En son bir sizlere video çekiyordum. Görmüşsünüzdür. Bayağı bir eski yani. Bir ay falan oldu. üç ay oldu. Galiba üç ay oldu. Çok da hatırlamıyorum. Böyleydi yani. Ben buraları birazcık karışık yapmak istiyorum. Böyle birazcık da karışık olsun hocam ya. Şöyle. Tamamdır. Burayı da şöyle yapayım. Burayı genişleteyim hatta şöyle. Çünkü şurası bayağı bir yani şey gözüküyor yani bolluk. Yani böyle bolluk olur ya arkadaşlar ya. Kötü gözüküyor yani. Hemen burayı temizleyelim. Hemen anında temizleriz ve burayı bir genişletelim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bence buraya bir genişletelim arkadaşlar. Bence bir genişlemeyi hak ediyor artık burası. Şöyle bir genişletelim yani. Bizim sultanlığımıza gidiyor böyle. Burası artık benim bir imparatorluğum. Evet. Yanlış duymadınız. <laughs> Çok güzel bence artık. Bence burası benim artık imparatorluğumun resmen başkenti olsun. Başkentimiz de tam şurası olsun. <laughs> Şurası olsun. Veya burası olmasın ya. Bizim ilk başladığımız yer, yer bizim başkentimiz olsun. Buralar ise şey, halkımız olsun. Burasına köylü ekleyeceğim. Yemin ediyorum bir gün şey yani ifade vermeye çalışacağım bir gün, yemin ediyorum korkuyorum ya. İmparatorluk falan diyorum. Ne diyor lan diyecekler. Gelecekler diyecekler ki e, Sayın Ilker gelin ifade vermek zorundasınız falan diyecekler. Korkacağım ondan sonra ya. Yaptım. Öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani sonuçta bir oyun içerisinde bir imparatorluk kuruyorum diye düşünüyorum. Karanlık oldu lan burası, korkuyorum. En son çektiğim Herobrine videosundan sonra emin olun ben bile şey at, oyun oynamayı bile bırak, bırakmak istemiştim. Bırakmak istemiştim. Nasıl konuştum lan öyle? Bırakmak, bırakmak. Bırak, bırak, <laughs> lan konuşamadım. Bırakmak istemiştim. Ondan sonra bir düşündüm yeniden bir Herobrine var mı kardeşim? Yokmuş hocam, yok. Herobrine yok hocam. Bizzat denedim, yok yani. Efsaneymiş. Ama halen korkuyorum yani. Ben onun travmasıyla yaşadım. Nasıl oldum? Böyle şey multiplayer falan böyle bazen böyle skinleri olanlar oluyordu böyle. Herobrine falan. Bunlar acayip korkardım ya. Tabii o zamanlarda on, on üç yaşındayım ben. on üç yaşındayım. Bayağı bir korkunç yani o zamanlar.
Burasını tamamlamak üzereyim. Bu ne lan böyle? Aa şeymiş. Çimen. Çimen. Tamam ya, burası bu kadar bence yeter yani. Burası şöyle iyi yani. Böyle mis gibi yani. Şöyle şöyle yapayım. Hatta ben şurayı düzgün e, çimenli toprak yapayım. Çünkü birazcık kötü gözüküyor. Olmuyor gibi gözüküyor. Hatta buraya taş yapayım da. Böyle bunu da düzenleyelim. Burasına ben şey yapmak istiyorum. Böyle bir güzel bir e, stand yapmak istiyorum. Böyle güzel bir, nasıl diyeyim artık yani. Bilemiyorum ki arkadaşlar. Yani böyle bir yani tuhaf bir şeyler yapmak istiyorum. Böyle bir yani modern gibi ama modern olmayan da bir şey yapacağım. O yüzden de burayı varillerle kaplayacağım. Tabii varilleri koyarken birazcık dikkatli olmamız lazım. Çünkü tam tersi oluyor istemediğim şekilde. Varilleri koymayı devam ediyorum. Şu an devam ediyorum. Evet. Bence şu iki tane ise bence yeter arkadaşlar. Ne dersiniz? Bence ikili ise yeter bence. Ve burayı cobblestone'la şey yapsam mı? Böyle şurası olabilir bence. Evet. Ondan sonra buraya ben bir çiçek ekmek istiyorum. Çiçek. Şey yazdım, çıktı. Bence inci çiçeği koyabiliriz ve mavi peygamber çiçeği. Nasıl isim lan? <laughs> Mavi peygamber çiçeği. Şöyle rastgele koyuyorum. Yanlış koydum. Tamamdır. Bence böyle su güzel oldu bence. Böyle su ekleyelim. Su. Bunu kırık taş basamak. Şunlardan da ekleyeceğim. Şöyle. Ve su. Tamamdır. Şuraya bir yere bir de sulu bir yer yapacağım. Yani su olan yer bir şey yapacağım. Yani gölet olacak arkadaşlar. Anlat anlatabildim mi? Gölet. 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 Gerçek hayatta gö göletleri ben çok severim. Böyle ve gitmeyi çok severim. Bu ne lan böyle? Bu iskelet varmış burada ya. Ay, ölmemiş, orada yaşıyor. Normalde bunlar boğuluyor böyle. Boğuk falan oluyor. Ölmemiş şansa. Bir yerden tanıdık geldi bu. Hayır. Ben burada yosun, yosunlu yapacağım çünkü ne zaman bir gölet görsem hep şu oluyor. Nasıl diyeyim? Böyle yosunları oluyor her yanda. Yosunlu bir açıkçası bir gölet yapma tarzına girdim yani. Gibi.
Ondan sonra şu suyu buraya yerleştireyim. Bence güzel oluyor. Ne dersiniz arkadaşlar? Beğendiyseniz bence bir like atmayı unutmayın. Öncelikle şurayı bitirebilsem tabi. Hı, dümdüz olmaya başladı gördüğünüz gibi. Evet, düz oldu. Buraya yosun ekleyeceğim. Mercan eklemeyeceğim çünkü buraya mercan eklersem çok şey gözükür. Gözükür ve ben buraya tropik tropik fish fish balık değil mi? Tropik balık koyacağım buraya. Yaşar mı ki acaba tropik balık? Umarım yaşar. Ve ben buraya bir yine bir varillerden bir şey yapacağım. Ama kırık taş alacağım. Varil şöyle varillerden buraya bir tane basamak yapacağım. Beni easy iyi izleyin arkadaşlar. Geldik buraya. Şu bir, bir şey e, nasıl diyeyim? Bir yerden bir tane boşluk, yani bir blok yanına şöyle yapıyorsunuz. Şöyle buraya böyle. Kaç tane yapacaksınız size bağlı. Yapacağınız basamağa göre değiş, değişir yani. Ben şu an rastgele yapıyorum. Böyle mi diye ben ne yapacağımı şaşırdım. Hah, basamak ekleyeceğim. İstediğiniz basamağı ekleyebilirsiniz. Yalnız tek bir sıkıntısı var. Nasıl diyeyim? Yani birleşim yerinde fazla dokunmaması gerekiyor. Şurasına. Yoksa şu oluyor. Kötü gözüküyor. Öyle diyeyim. Şöyle kötü gözüktü mesela. Bunu nasıl düzelteceğimi şöyle söyleyebilirim. Şöyle yaparsanız böyle düzelir. Bence güzel oluyor böyle. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Aa, şöyle yapabilirsiniz bakın. Burasını tek blok yaparsınız şöyle. Bakın şimdi daha güzel oldu. Bunu da gösterdikten sonra time set day çekeyim yeniden. Day böyle şöyle yapacağız. Burayı şöyle. Ondan sonra böyle şöyle yapacaksınız. Tamam, bakın güzel oldu. Arkadaşlar beğendiniz mi? Ben beğen, baya, bayağı beğendim. Ben bayağı güzel olduğunu şu an. Ve en üst katı da şöyle yapacağım. Gördüğünüz gibi artık bence güzel oldu. Burasını da şöyle yaparsınız. Aa. Buradaki noktayı gidebilsek keşke. Daha güzel gözükecek.
Buraya da lamba. Lamba değil ya. Lantern'in Türkçesi ne diye unuttum bak. Lantern'in Türkçesi. Fener miydi? Hah, fener. Böyle iki tane de fener ekliyoruz. Çünkü yani bir imparatorluğun yani şeyindeyiz yani. Göbeğindeyiz. Böyle burasında bir şeyler yapmaya devam edeceğim. Burasını yaracağım böyle. Bayağı bir güzel olacak yani. Hatta hemen yapayım. Sizler için her şeyi yaparım arkadaşlar. Burayı deleceğim ben birazcık. Çünkü şurasıyla birleş, birleştireceğim yani burayı. Birleştirmeyi düşünüyorum. Hayal gücümü kullanarak yapacağım. Kilidi de şuraya atayım mı? Bunları T N T ile atmayı düşünüyorum. Şuraya T N T koyalım. T N T end ve çakmak. Çakmak dışı. Şöyle bir patlatalım hemen. Tatmin etmedi. Şöyle şöyle patlatalım. Şimdi birazcık şey gitti, yapı gitti. Ama şu istediğim yerler açıldı yani gördüğünüz gibi. Tabii birazcık daha atayım da. Şurası ama birazcık şey olacak. Ha şuraya ile. Ha. Şey. Oluyor oluyor, bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Birazcık şey oldu lan burası. Tehlikeli oldu ha. Heh, oldu. Çok tehlikeli oldu arada. Buraya gelecek şimdi. İzleyin. Ha, gelemedi. Tuhaflık. Burası ne olmuş bu? Burası lav akmış lan. Onu atalım. Burasını birleştireceğim şimdi. Vay be, ilk zamanlar aklıma geldi ya. Eskiden ben burada ben bir oynadım arkadaşlar. Anlatamam ya. Burasını birleştireceğim. Bayağı tuhaf bir şey olacak. Burasına yine bir çıkış yapacağım. Ama taştan atmayacağım. Bayağı güzel bir şey yapacağım. Neyse onu geçtim, ben buraya devam edeyim.
Yapmayı ben bayağı seviyorum bildiğiniz. Bayağı severim ve benim bir gigabyte yok olan üç, üç gigabyte mıydı? üç gigabyte'e kadar varan save dosyalarım var. Öyle düşünün yani. Ben bayağı bir geziyorum hatta dünyada ve ne yapıyorum? Eşya topluyorum. Kendi evlerimi yapıyorum. Ondan sonra zaten bu serideki olduğu gibi canım sıkılıyor falan. Game mode açıyorum. Bunları süslüyorum. Daha güzel oluyor. Daha eğlenceli oluyor ve böyle devam ediyor. Şu anda burasını da böyle bir açık yapayım. Şöyle bir buraya çiçek böcek koyacağım. Çiçek böcek olsun daha iyi yani. Her zaman taş olunca azıcık psikolojiyi bozuyor. Taş devrinde yaşamış gibi hissediyorum ondan sonra. Burayı şöyle açalım. Oh, mis gibi oldu arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Bence güzel olmaya başladı. Ben bir de tuhaf bir şey yapmayı denedim. Şimdi linç yiyebilirim ama Anıtkabir yapmaya çalıştım. Anıtkabir yapmaya çalıştım. Olmadı. Bayağı büyük bir şey yapacaktım. Çünkü ben yani küçük bir şey yaparsam olmaz kardeşim. Büyük bir şey yapacağız dedim. Olmadı gelecek. Sıkıntı çıktı. Yani kötü gözükmesinden de yayın, yayınlamamayı tercih ederim yani. Yaparsam kötü hissediyorum yani. En iyisi güzel bir şey yap-, yaparsam onu paylaşmak veya onu yapmak, istediğim şey yapmak istiyorum. Şimdi benim merdiven yapmam lazım. Ama nereden yapmam lazım? Onu bilmiyorum. Bence bu taraftan yağsak mesela yapabiliriz. Ama burası da yok olacak şimdi. Bu da sıkıntı. Böyle o zaman atalım yani. Olmadı burası. Allah'ım şuraya uçacak şimdi. Hah. Burasını o zaman yaralım burayı. Burasından bir şeyler yaparız. Aa şey vardı. Obsidyen'i kırdım. Nasıl obsidyendi? Orasına ben bir şey koyduğumu hatırlamıyorum. Herobrine koymuş olabilir oraya. Yine psikolojim bozuldu yine. Buraya şöyle bir bırak yapalım da. Bırak yol. Mis gibi yol. Ayağımızı toprağa sokalım hocam. En iyisi. Ne diyeceğim? Böyle. Abi bilemedim bakın.
Tam merdiveni yaptım ya. Şöyle yapsam. Merdiveni de şöyle yapayım. Bilemedim bakın. Neyse bir şekilde yaptım. Oluyor. Merdiveni de ufaktan şey yapsam güzel olur. Şöyle bir ya da buraya yaklaştı yani. Bundan da birazcık tırsım yani. Böyle gözükecek yani. Ondan sonra vesaire vesaire vesaire. Devam edelim. Birazcık hızlanacağım arkadaşlar. Konuşamadım birazcık. Kusura bakmayın. Burayı da yaptım gördüğünüz gibi. Artık tek bir şeyimiz kaldı. Buraya bir şekilde merdivenleri koymak. Birazcık sıkıntılı olacak biliyorum. Birazcık zor olacak. Çünkü aklımda şu an bir fikir yok aslında, biliyor musunuz? Bence burayı artık şey yapalım. Böyle birazcık kuş merdivenini kullanalım. Her yanında aynı şeyi kullanmak canımı sıkıyor ya. Öyle yani. Devam edelim. Böyle şey yapsak. Gizli şey olsun yani. Gizli olsun şey. İsmi neydi onun? Gizli şey olsun. Mesela burayı açtığımızda şöyle elmaslar falan olur veya bir şeyler yaparız artık yani. Aklıma gelirse yaparım. Öyle yani. Şurayı da şöyle bir toplayalım. Daha şurayı da birazcık şey yapalım.
Güzel gözüksün. Bir gözükmesin. Kötü yani kötü olursa da şimdi içime sinmez yani. Öyle. Güzel olsun yani. Burası ne lan böyle? Time set day çekelim. Yapı atalım mı yoksa kalsın mı ya? Bence bence atalım ya. Çakmak, çakmak taşı. Çakmak taşı neyse. Güzel. Burasında merdiven yapalım hemen. Acil bir şey. Oldu. Güzel oldu. Ben buraya var varil ekleyeceğim. Birazcık yanlış oldu. Bence oldu. Bence böyle bir vibe veriyor yani. Vibe veriyor yani. Bence güzel oldu. Burasında eskiden köylüler yaşıyordu. Köyleri maalesef kaybettik. Bir baskın yedik, baskın yediler galiba. Baskın yedikleri için de büyük ihtimalle burasından göç ettiler veya maalesef kötü yola gittiler. Bilemiyorum artık ne olduğunu. Bunda şöyle güzel bir manzaralı yer yapacağım. Çok fazla değiştirmeyeceğim gördüğünüz gibi. Sadece şuraya şöyle cobblestone koyacağım. Gördüğünüz gibi. Kıracağım. Burada şöyle yapacağım. Burası böyle kalsın. Şekilli olsun burası. Burasına neden ekleyeceğim. Güzel oldu. Şurasına şunu ekleyeyim. Okay, güzel oldu.
Ama şurası güzel, güzel olmadı. Tamam, böyle daha iyi. Burasına ismi neydi onun? Lantern neydi? Fener. Feneri şuraya koyacağım. bir, bir, iki. Bir tanesini de şuraya koyacağım. Simetrik olmadı tabii. Bir tanesini şuraya, bir tanesini şuraya bir kırmak lazım. Birazcık yanlış oldu gibi. Ha, bir tane şey eksikmiş. İleriymiş bu. Ben bir düzenleyeyim hemen. Tamamdır. Böyle. Okey. Oldu. Buraya da bir tane fenerimizi ekleyelim hemen. Yanlış yaptık. <laughs> Evet. Yanlış yaptık. Burası dört. Yok. Ha, üçmüş. Tamam, yanlış yapmamışım ya. Okey. Sorun yok. Burayı kıralım bir. Gördüğünüz gibi. Tamamdır ya. Buraya ekleyelim. Bir tanesini. Nasıl oldu? Bence burası devam eder arkadaşlar. Ben video dışında buraları kırarım. Buraları yani düzeltirim. Daha güzel şeyler yaparım. Bence ciddi anlamda hoş olmaya başladı. Ben ciddi anlamda keyif alıyorum. Böyleydi. Bu videoda böyleydi. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay. Like atın, abone olun lütfen. Bay bay.